İslam'da ailenin, aile mefhumunun bu kadar değeri varsa şeytanın da aileye yönelik tuzakları ve aileyi ifsat etme çabası o oranda fazladır. Hepimizin bilmiş olduğu bir rivayet var mesela. Cabir radıyallahu anh'tan gelen. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam diyor ki şeytan arşını suyun üzerine koyar. Ona en yakın olan adamı en çok ifsatta bulunan kişidir. Ve şeytan kendi ordularını, askerlerini yeryüzüne görevlendirir, gönderir. Bunlardan bir tanesi gelir, ben şöyle şöyle yaptım diye anlatır. Sen hiçbir şey yapmamışsın der şeytan ona. Sonra başka bir tanesi daha gelir. O da der ki ben falanca ile eşi arasında uğraştım, uğraştım. Onları birbirine düşürdüm. Sonra onlar birbirinden ayrıldılar diye söyler. Sen ne güzelsin der şeytan. Sen ne kadar iyisin der. Onu kendisine yakınlaştırır diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Aile mefhumu ne kadar büyükse, ne kadar önemliyse İslam'da aynı şekilde şeytanın ona olan tuzağı da o kadar fazladır. Ve bu tuzaklardan bir tanesi de sanal flört demiş olduğumuz bir şeydir. Evlilik hayatına veya aile hayatına etkisini bir öncesi bir de sonrası açısından değerlendirebiliriz. Evlilik öncesi aile kurumu oluşurken sanal flört demiş olduğumuz şeyin zararı nedir? Güven kaybıdır, güvensizliktir. Sanal flörtle bir kadınla veya bir erkekle ilişki kuran, tanışan, bu ilişkiyi devam ettiren ve sonuç olaraktan evliliğe karar veren kişi karşı tarafa güvenemez. Benimle bu şekilde tanışıp bu konuma getiren bir kimse acaba benden önce kimlerle kimlerle konuşmuştur veya belki hala görüşmektedir diye düşünür ve karşı tarafa güvenemez. Güvenemediğinden dolayı tecessüs yapar. Onu araştırır. Var mıdır, yok mudur ve herhangi bir şüphe anında hemen bu şüpheyi bu meseleye yorar ve karşı tarafı da yıpratır, kendisini de yıpratır. Evlilik eğer gerçekleşmişse bir ömür boyu işkence ve azap olarak bu böyle devam eder veya boşanmayla sonuçlanır. Bir de kurulu olan evlilik hayatıyla alakalı <clears throat> bir etkisi var. Şayet kurulu bir evlilik şeyi varsa, kurumu varsa ve böyle olmasına rağmen sanal flört demiş olduğumuz şey yürütülüyorsa, yapılıyorsa bu durumda bunun da tehlikesi büyüktür. Aile kurumuna ciddi anlamda şeyleri vardır. Tehlikesi büyüktür, etkisi vardır. Şu anda Türkiye'de evlilikle alakalı istatistikler incelendiği zaman evlilik kurumlarının ciddi anlamda azaldığını, evlilik oranlarının ciddi anlamda azaldığını, boşanma oranlarının da çok ciddi anlamda çoğaldığını net bir şekilde görmekteyiz. Peki bunun sebebi nedir diye sorduğumuzda iki tane temel, en başta zikredilen iki tane temel sebep var. Bir, sorumsuzluk ve ilgisizlik, ilgi eksikliği. İkincisi aldatma.
Sorumsuzluk, ilgi eksikliği nedir? Koca eşiyle ilgilenmiyor, çocuklarıyla ilgilenmiyor, onlara vakit ayırmıyor. Eve geliyor, yemeğini yiyor, sonra kenara çekiliyor, elinde telefon, eliyle böyle böyle işte bir şeylere bakıyor mesela. Eşi var, çocuğu var, onları hiç görmüyor bile. Veya adam evine geliyor, <clears throat> kadının elinde telefon, çocukların elinde tablet, herkes robot gibi o şekilde ne evde yemek var, ne güzel bir yemek pişmiş, ne herhangi bir şey yapılmış mesela. Dışarıdan türlü türlü fitnelerin pençesinden kurtulup eve gelip rahatlamaya, sükunet ve mutluluk, huzur bulmaya gelmiş olan adam evde daha fazla cinnet geçiriyor mesela. Kadın tarafında da böyle bir eksiklik söz konusu oluyor ve netice itibariyle ne oluyor? Netice itibariyle <clears throat> ilgisizlikten kaynaklı olaraktan boşanma talepleri devreye girmiş oluyor. Bir de aldatma var. Aldatma tam olaraktan neden dolayı kaynaklanıyor, nasıl gerçekleşiyor, nasıl başlıyor diye sorduğumuzda bunda da sosyal medyanın ciddi anlamda etkilerinin olduğunu görmekteyiz. Nasıl tanıştın, nasıl başladı, nasıl aldattın diye sorduğumuzda öyle çok fazla hani şey görmüyoruz. Yani sanal flörtün dışında çok fazla bir cevap göremiyoruz. Geneli sanal alemde gerçekleşen görüşmeler sonucu olduğunu mesela görebiliyoruz. Net bir şekilde böyle. Bundan dolayı da sanal flörtün aile kurumundaki huzura, <clears throat> mutluluğa, sükunete bir etkisi var. Yerine öfke, nefret, sinir krizleri devreye giriyor. İnsanın içinde var olan o huzur, sükunet, mutluluk, ilgi beraberinde sanal alemde eriyip gidiyor. Haramla, masiyetle eriyip gidiyor ve kurulu olan aile düzenine bu bu şekilde yansımış oluyor diye söyleyebiliriz inşallah.